Aa Prudence'cığım ama olmaz ki böyle. Senin yatman gerek ki yarın anaokuluna başlayacaksın. Anne ben istemiyorum ya. Bırak beni, ben sana küstüm. Ama aşkım hiç kızlar annelerine küser mi? Küser ne olacak ki? Bak Prudence'cığım bak, sabah olsun. Sadece anaokulunda ne yapılır biliyor musun? Ne yapılır? Bak anlatayım. Anaokulunda sadece saygı, yani anaokulunda nasıl davranmalısın onları anlatırlar. Ondan sonra orada bir sürü oyunlar, oyuncaklar var. Bak mesela şu oyuncağın gibi bundan daha güzel ve daha çok oyuncak var. Sen de bunlarla oynayarak orada 6 saatini orada geçireceksin. Ne, 6 saat boyunca orada mı kalacağım? Evet, 6 saat boyunca orada kalacaksın. Ama ben gitmek istemiyorum. Prudence'cığım lütfen beni daha fazla yorma. Hadi bak benim de uykum geldi. Seç artık şu üstünü. Uf tamam, çık bakayım. Ben de düzgün konuş. Sinirlenmeye başlıyorum. Ama altta komşu olduğu için sesimi yükseltmiyorum. Hadi seç. Tamam seçiyorum. Direkt şunu. Sizin gibi giyineceğim ben. İyi tamam hadi. Ver, emzini tak hatta ama şu şeyini ver ki burada kalsın. Hadi emziğinden de bir tutam al. Yani biberonundan da sütünü iç. Tamam. Tamam bakalım, sütünü de buraya koyalım. Seni de şöyle açalım koyalım seni. Hadi iyi geceler anneciğim. İyi geceler anne. Ay, çok yoruyor bu kız beni ya. Üf, King de uyumuş. Boş ver, ben de uyuyayım bari. Sabah olur. Hı. Ay ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Alarm çaldı galiba. Bakayım şöyle saate. King, King uyan, King, King uyanman gerek hadi. Ne oluyor hayatım? Ne oluyor? Ne oluyor? Ya biz Prudence'ı anaokuluna bırakacaktık. Kaydını yaptırmıştık. Hatta geç bile kalmışız. Ya sen saati yanlış görmüşsün. Gerçekten mi? Bakayım. Hı, tamam. Yani daha bir saat var. Tamam o zaman bir saat içinde benim hazırlanmam gerekiyordu. Şu yatağa, ya şu yatağa. Şu yatağa hemen Prudence uyandırmamız gerekiyor. Tamam ya ben görüyorum. <coughs> Prudence, Prudence.
Ya, üf. Ya anne ya, niye uyandırıyorsun beni? Allah Allah. Gitmek istemiyorum işte ya. Üf, duyduk, konuştuklarınızı duydum orada. Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Çıkın şuradan. Hayret bir şeyler ya. Zorluyorsunuz insanı zaten. Allah Allah. Bize trip mi yaptı o? Galiba. Biz ne yapacağız bunu? Gerçekten ben de bilmiyorum. O zaman bir şeyle onu yaptırabiliriz belki. Neyle? Ben de onu ikna edeceğim. Tamam. Dur, dur, dur. Ne oldu? Ama onun da anaokulu için çantası yok. Sen dert etme. Ben alırım. Sen nasıl bu kadar sakin konuşabiliyorsun? Gerçekten aklım bile ermiyor. Bu bir ne? Bu bir sır, hadi gel gidelim. Tamam. Prudence babacığım, sana bir şey diyeceğim. Ne var, gidin yanımdan. Abi bak, kalbimizi kırıyorsun. Hı, iyi tamam, hadi söyle. Prudence'cığım, anaokuluna neden gitmek istemediğini anlıyorum. Sen şimdi içinden diyorsundur ki ya annem bana dünkü anlattıkları bence yalandır. Bence aynı ilkokul, üniversite, lise veya ortaokul gibi ders işliyoruzdur diye söyleniyorsun ama bu yalan. Anaokulunda internet var. Hem sen interneti çok seviyorsun. Ama lütfen geleceğin için oku, mesleğini kazan. Bizim için. Gerçekten mi? Evet, gerçekten. Yuppi. Tamam o zaman hadi hazırlanıp gidelim. Ama daha bir saat var. Ben okulumu çok seviyorum. <laughs> Daha ilk günden sevmeye başladı bile. Dün sevmiyordun, ne oldu? Senin anlattıklarını duyunca daha da sevindim anne. Hadi hadi, bu kadar şamata yeter o zaman. Elimizi yüzümüzü yıkayalım hepimiz. Tabii önce de üstümüzü bir değiştirelim. Mesela aşkım, sen üstünü değiştir. Ben de şeyinkini, Prudence'inkini değiştireyim, tamam. Evet, bugün ne giyeceksin aşkım? Anne bugün şu şeyimi giyebilir miyim bunu? Ama hava çok soğuk bence. Bunu giy. İyi tamam, hadi ben bunu giyeyim. Çok tatlı oldum. Evet. Anne peki benim çantam ne olacak? Ben de onu babana söyleyeyim ama bir şey olmaz dedi. Okula giderken alırız dedi baban. Her şeyi sakince söylüyor. Tamam, bir de emziğimi de takayım, biberonumu da alayım.
Oyuncağını da al. Oyuncağımı da. Neyse ya, ilk günden götürmeyeyim daha. Aşkı küçük olmayayım. İyi sen bilirsin, şu koleksiyonlarından neyse koleksiyonlarından da götürebilirsin diyecektim. Gel bakalım baban hazırlanmış mı? Ben hazırlandım ama ama tamam, siz ikiniz burada durun, ben de hemen giyineyim ama bakmayın lütfen, şurada kalın bakalım. Evet, ben de böyle giyindim bakalım. Tamam. Tamamdır, telefonlarımızı da alalım. Sen niye bu kadar açık giyindin? Ay ne olacak King, Allah için abartma, hadi gel gidelim. İyi tamam, hadi gidelim. Daha kahvaltımızı yapacağız, elimizi yüzümüzü yıkayacağız. Oo, bizim bir sürü işimiz var ya. Ben de Arkadaşlar ben yanlışlıkla kaydı kapatmayı unutmuşum, dağılmışım. Olsun da marifet oldu, kusura bakmayın. Devam ediyor. Hadi hadi. <clears throat> Hep beraber elimizi yüzümüzü yıkayalım. Şöyle öncelikle bir baba yıkasın. Tamam sıra bende. Sen de yıka. Tamam hadi. Tamam hadi hemencik. Bir şey diyeceğim. Ondan sonra geç kalacağız. Biz ne zaman köpek alacağız? Öf ya. Sesim geldi. King ben bir şey yemeyeceğim hayatım. Tamam o zaman, ben de tokum zaten. Paradise tatlım, sana ne koyayım? Hani ben meyve suyu ve yumurta yiyeceğim. Tamam o zaman otur sen ve beni bekle. Ben hemen hazırlayayım şu ellerini da alalım. Bakalım. Şöyle. Kızarıyor. Dur bir dakika King'cim. Tamam yapabiliriz.
Anne, fazla sıcak yemem. Tamam, o zaman bu kadar yeter. Bu da bir tane ama doyabilir misin bilmiyorum. Doyarım anne, üstüne de meyve suyu içeceğim. Tamam, hadi bakalım, sen ye bunları. Tamam. Dur emziğimi çıkayım, Allah'ım ya Rabbim, ben deli miyim neyim ya? Tamam, ben doydum. Kızım ne ara doydun Allah için ya. Neyse hadi biz daha çanta alacağız. Sen gel şöyle. Bir tane public ısıtsaydım bari. Yok anne ya, onu da gelince yerim, boş ver. Tamam. Hadi gidelim o zaman hadi.